Evet beyler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Cemre Demirel sevgilisinden ayrılmıştı malum. Şimdi de bugün yeni bir haber çıktı. Sevgilisi bir şey paylaşmış. Cemre beni dövdü falan filan diye. Şu an Twitter bununla çalkalanıyor. Ya şöyle, şimdi ben Cemre Demirel'i çok aktif takip eden bir insanım. Açıkçası felsefeyle ilgili görüşlerini falan da bayağı severim yani. Ancak Cemre Demirel dengesiz bir insan. Zaten bunu herkes biliyor. Bu ilk vukuatı değil. Daha önce de bir sürü saçma sapan şey yapmıştı.
Galiba bu adam bipolar hastası, öyle değil mi?
Aynen, bipolar. Uzun süredir bipolar zaten. Bir sürü tedavi, bir sürü ilaç falan kullanıyor. Zaman zaman alkollü yayınlar falan da açıyor. Hatta en büyük olayı Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın diye bir yayın açmıştı. Çok böyle zil zurna sarhoş. Ondan sonra da işte cinsel organını çıkarıp göstermişti kameraya.
Hangi platformda?
YouTube'da canlı yayında.
Hiçbir şey olmadı mı? Yani genelde Twitch'te falan böyle bir şey oldu mu kanal direkt kapanıyor.
Yok ya, ilgili içeriği silmişler. Zaten Cemre sonra kendisi silmiş onu. Uyarı cezası falan vermişler. Şimdi Cemre Demirel'in şöyle bir olayı var abi. Bu adamın çok ciddi bir kitlesi var. Hatta böyle espri falan yapıyorlar. Şeyhim falan diyorlar. Çok fazla seveni var yani. Özellikle dini konudaki görüşlerinden dolayı. Ve bu insanlar Cemre ne yaparsa yapsın arkasında duruyorlar.
Abi ben bu adamı şimdi tanımıyorum. Yani Anıl, özetle bu adam YouTube'da din ve felsefe üzerine konuşan ve anladığım kadarıyla çok fazla içki içen bir adam mı?
Aynen öyle ve psikolojik rahatsızlıkları olan bir adam. Ya entelektüel yönü bayağı kuvvetli bir insan. Zeki de bir insan. İyi eğitimli bir insan. Onun dışında şimdi doktora falan yapıyor. Hatta tezini vermişti sanırım, kabul edildi, geçti. Yani akademisyen tarafı da var. Bu yönlerden dolu dolu bir adam. Ama diğer taraftan da işte özellikle psikolojik sorunlarından ve alkol bağımlılığından dolayı. Gerçi alkol bağımlılık düzeyinde de sayılmaz ama içmeyi seven birisi. Alkolü geçtim, zaten şöyle bir sıkıntısı var. Çok fazla ilaç kullanıyor. Hatta en son ketamin diye bir tedaviye başladı. Kendisi de bununla ilgili yayınlarda ketamin legal bir uyuşturucu diyor, yani artık bir nevi uyuşturucu kullanıyorum ben falan diyor. Bundan dolayı da çok dengesiz hareketler yapan bir insan.
Yani bipolar hastası olduğu için kendine hakim olamıyor. Bütün duygularını had safhada yaşıyor yani.
Belki de bu dayak olayının arkasında da bu hastalık olabilir mi?
Ya şöyle, zaten kız Cemre ile olan konuşmalarını paylaşmış. Orada Cemre Demirel vurmadım falan demiyor. Olayı reddetmiyor. Çok sarhoştum diyor. Yani bu çok sarhoş olduğu bir anda yaptığı bir hareket belli ki.
Ya şimdi çok sarhoştum, o yüzden oldu. Ya böyle bahanenin arkasına saklanmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama kız da sanki Cemre'nin durumunu biliyordur yani, tanımıştır o kadar. Direkt bu şekilde lanse etmesi çok masum bir davranış gibi gelmedi bana ya. Belki o da birazcık Cemre'nin takipçilerini kullanarak, Cemre'nin ünlülüğünü kullanarak prim yapmaya çalışmış olabilir mi?
Olabilir. Zaten şimdi bunlar ilk başta sevgili olduklarında Cemre kızı yayına çıkardıktan sonra falan kızın Instagram'da orada burada dehşet takipçisi arttı. Ondan sonra dediler ki sen Cemre Demirel'i kullanıyorsun. Özellikle Cemre'yi seven insanlar. Hatta bunu direkt Cemre'nin yayınlarında Cemre'ye söyledi. Abi kendini kullandırtma gibisinden. Yani kız da pek sağlam pabuç gibi durmuyor. Zaten direkt böyle olan şeyleri anında sosyal medyada insanlara göstermesi Evet, bir prim kasmaya çalışıyor olabilir ama şöyle de bir şey var. Kız orada diyor ki senin nasıl bir insan olduğunu herkes görsün, paylaşacağım bunları diyor. Şimdi düşününce burada kıza da hak veriyorum. Yani ben olsam ben de aynı davranışı yapabilirdim. Çünkü Cemre'ye bir sürü seven var. Bir sürü insan tarafından iyi biliniyor. Ama sen iyi bir insan değilsin. Aha da bunu paylaşıyorum. Herkes de görecek senin aslında nasıl bir insan olduğunu. Maksadıyla yapılmış da olabilir. Şimdi diğer bir taraftan şu da var abi. Kız gitse Cemre'yi şikayet etse sadece ve bu olay hiç duyulmasa Cemre bundan ne kadar ceza alabilir sizce?
Yani.
Yani çok bir ceza almaz.
Yani Türkiye'de yaşıyoruz abi. Bu tarz durumlarda öyle aman aman cezalar verilmiyor. Yani kızın içi soğumayabilir bu cezadan dolayı. O yüzden de Cemre daha büyük bir ceza vermek istemiş olabilir. Ben bunların hepsini anlıyorum.
Evet, Cemre'nin sevgilisinin adı Nilsu. Ben de Twitter'da bir videoya denk geldim. O da anladığım kadarıyla çok normal bir insan değil. Kendi arkadaşını tekme tokat dövmüş, kanlar içinde bırakmış. Hatta kız videoda işte lensimi düşürdün, gözümün içine parmağını soktun diyor.
Ya. Lensimin teki yok. Gözümün içi kanıyor. Bunu yapan kız arkada hala bak yüzü suratı dümdüz. Suratıma bakar mısın?
Galiba tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş gibi bir çift olmuş.
Evet, o videoyu ben de izledim ama ilk şaşırdığım şey madem bu kadar büyük kavga ettiniz aynı arabada nasıl yolculuk edebiliyorsunuz oldu. Yani arka tarafta arkadaşını gösteriyor işte bu beni bu hale getirdi diye. Yani şaşırdım biraz, komiğime gitti.
<laughs> Evet, o da arkada oturuyor böyle. Hiçbir şeyden haberi yok gibi bakıyor. Bu gözünü gösteriyor, lensini düşürdü diyor. Bu arada arkadaşın lensini bulalım. Yani çok, çok trajikomik bir video ya. Arkada nasıl aynı arabada aracın içindesiniz?
Ya bu kız da işte normal birisi değil besbelli. Zaten 20 yaşında mı neymiş ya? Bayağı da genç.
Bu konuyla ilgili genel bir düşüncenizi almak istiyorum sizden. Kadına şiddetle ilgili. Mesela Cemre çok içtim, sarhoştum demiş. Bir tane yumruk atmış. Ve şu an büyük ihtimalle serbest ve gözaltına alınıp salınacağını düşünüyorum. Yani hapise gireceğini sanmıyorum. Sizce bunun cezası ne olmalı?
Abi bilmiyorum da yani cezaların caydırıcı olmadığı besbelli. Bu sadece kadının şiddetle ilgili de değil. Genel olarak şiddetin cezaları yani adama böyle çok kalıcı bir hasar vermezsen düşük kalıyor ya. Tatmin edici cezalar verilmiyor yani. Benim de başıma geldi. Daha önce bir darp olayı okulda işte öğretmenimle. Gittim dava ettim, bir şeyler yaptım. Adama az bir şey para cezası vermişlerdi o gün için. Neden? Çünkü bana tokat attı. Evet, beni çok rencide etti ama fiziksel olarak büyük bir zarar vermedi. Tokat atsa da mesela eli gözüme girse kör olsam falan öyle ceza veriliyor yani. Yoksa küçük kalıyor. Bunu Cemre'ye de büyük bir ceza verileceğini ben sanmıyorum zaten.
Ve sen şöyle söyledin, yani Cemre belli ki psikopat bir adam. Sürekli içen, dediğin gibi psikolojik sorunları olan bir adam. Yani bu kişiyle gidip sevgili olmak da bu riski göze almak demek.
Evet ya. Genelde zaten bu kadın cinayetlerinde falan bakıyorsun abi. Ya adam sadece profiline girdiğinde manyağın teki olduğu besbelli. Ya böyle insanlarla sevgili olursan, ilişki kurarsan bu olaylara da hazırlıklı olacaksın. Yani hamama giren terler abi. Öyle bir gerçek var. Burada biraz kadın linci de gelebilir hani sanki mağduru eleştiriyormuşuz gibi. Burada mağdura bir şey dediğimiz yok. Fakat şimdi böyle de bir gerçeklik var. Kadınların kimlerle beraber olduklarına dikkat etmeleri lazım. Sadece kadınların değil herkesin.
Ya,
Ben bu senin vermek istediğin örneği anladım. Yani şunun gibi motosiklet sürüyorsan motorun avantajlarından faydalanıyorsun. Ama bunun da getirdiği avantajlar yanında dezavantajları da var.
Kaza yaptığın zaman seni koruyan araçtaki bir metal parçası yok. Direkt kazada asfalta yere birebir vücudun çarpıyor ve ölüm oranları çok fazla. Ya sen motor sürerken bunları göze alarak sürüyorsun. Aynı şekilde Ümitcan Uygun gibi psikopatlarla sevgili olurken de bu riski göze alıyor olman lazım.
Yani abi özetle Cemre Demirel evet entelektüel yönü kuvvetli bir insan. Bazı konularda değerli fikirleri olan bir insan. Ünlü bir insan. Belki özünde iyidir, kötüdür onu bilemem. Ancak rahatsız bir insan, psikolojik sorunları var. Bir sürü ilaç kullanıyor. Dolayısıyla ruhsal durumu dengesiz. Her an ne yapacağı belli olmayan bir insan. Tüm bu entelektüel tarafına rağmen öküzün teki. Burada da tam bir hayvanlık yapmış zaten. Yani elle tutulur hiçbir tarafı yok. Şimdi de topluma mal olmuş birisi. O yüzden tatmin edici bir ceza almalı. Bakacağız, süreci takip edeceğiz.
Ya bir de bu kıza yazdığı mesajlar bana çok ukalaca geldi ya. Vurmuşsun işte kıza yani, işte ergenlik yapıyorsun falan. Lan vurmuşsun kıza, kız atmış takipçilerini, hakkını arıyor. Bir Twitter adaletine yaslamış kendini. Yaslamaya çalışıyor daha doğrusu.
Haklısın ulan, bir özür dile bari.
Ve yani bir de daha demin de söyledim, benim takıldığım nokta sarhoşluğun arkasına sığınıyor. Ya sarhoş olunca böyle bir şey yapmaya hakkın varmış gibi konuşuyorsun. Sarhoştum, özür dilerim demek var. Sarhoştum, bunu mu kullanıyorsun? Ya bilmiyorum, çok itici geliyor bana.
Cemre Demirel aşırı ukala bir adam zaten ya. Her konuda, her zaman. Ve kadınlara da böyle biraz öküz gibi davranan bir herif.
O öküz gibi davranmasını gördük zaten. Kızı canlı yayından apar topar eşya gibi atıyor bir kenara.
Abi ben bu ablayı sevmedim. Muhammed Ali.
Aa, kim yazmış onu be?
Gel.
Ya aa, ne yapıyorsun? Ya imdat, imdat.
Muhammed Ali'nin sözü her şeyden. Siktir. Yallah.
Ya.
Öyle öyle bir tip ya.
Evet, bundan sonraki süreci yine takip edeceğiz, göreceğiz bakalım ne ceza alacak, ne ceza almayacak pardon. O zaman çok söylenecek bir şey kalmıyor. Dağılalım gidelim.
Aynen öyle. Hadi görüşürüz beyler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hani bir tane terim vardır ya yabancılarda, para avcısı diye bir şey var.
Gold Digger.
Gold digger. Gold digger değil de bu da birazcık ününü diggerlamaya çalışan bir versiyonu diye düşünüyorum. Bunu
Fame Digger diyebilir miyiz?
Fame digger.